Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Salı iki bin yirmi iki. Ee, on Mayıs iki bin yirmi iki. Ee, Salı günü bugün arkadaşlar. Okula geldim arkadaşlar. Okulun görmüş olduğunuz gibi daha önce de bu videoda e, ikinci katında mutfak videosu e, çekmiştim. Onun yerine internetten paylaşmıştım. Şimdi erkek hocam da gelecek, başka hocam da gelecek. Birinci derste ben yeni hocamla girmiştim. Ben daha önce de kurumu çektiğimde yeni hocam gelmişti. Onunla geleyim. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi yani bu hocam da vardı. İkinci dersimizde de inşallah Allah kısmet, kısmet ederse çatı katındaki yaşayan Atilla Berimiz, öğretmenimiz, hocamızla yaşayabiliriz artık bu ikinci derslerimizde de gençler. Mutfağımızda da gösterelim. Mutfağımızda da neler. Arkadaşlar bu da vendiren boşlukları var. Hem de vatandaş oradan dezenfektan koronavirüs ilaçları nedeni dezenfektan makineleri hem de buradan alıyorlarmış. Okulum eş, eşyalarım burada. Görmüş olduğunuz gibi öğretmenim, hocam verdiklerinin e, ödevleri var. Allah kısmet ederse çatı katından inecek. Büyük ihtimalle de Atilla Berimiz var. Büyük ihtimalle de olabilir yani arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi. Bugün Mayıs ayındayız. Bugün havalar biraz sıcaklarmış. Yaz geliyor artık görmüş olduğunuz gibi. Evet, manzarayı da çekelim. Arkadaşlar manzara böyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar yeni videoları attık. Arkadaşlar yeni hocam çıkması lazımmış. Müdür çünkü çok fazla çalıştıramayacakmış. Çok bir genç, genç öğretmenleri o kadar çünkü kurumda çalışması da iyi değilmiş. Başka bir yerden e, iş alacakmış. Hocam sen bu videoyu takip ediyorsan sen bana artık bittin. Bittin artık sen artık. Bu videoyu izliyorsunuz, izleyin. Söyleyeyim sana. Yani haberin olsun yani. Arkadaşlar ne yapayım ben de. Hocam gelirse videoyu kapatacağım artık. Söyleyeyim yani. Bir tane Yasemin hocam var. Başka çocuklar da geride. Onunla gelen girmeyeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle de. Burası mutfağının kapısı, e, eğitim uygulama evi diyor gençler. Bilmiyorum ama arkadaşlar ama okulun müdürü öyle yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar yangın kapısı bezleyen şeklinde, burası da vendiren boşlukları var. Burada da görmüş olduğunuz gibi sensörlü lamba varmış. Aşağı katta sensörlü lamba vardı. Bunu çıkarmışlar. Bak.
Müdür öyle istemiş. Oraya takmışlar. Görüyorsun. Daha önce de videoda buraya söylediğim gibi yangın çıkışını tanıtımı videosunu çekmiştim. Burada da yangın alarm alarm iptal butonu var, görüyorsun. Okul yangın çıktı, bina yangın çıktığında yanıyorsa camını kırdı, kırıldığımız zamanlarda AYDEDE elektrikte de bizde de öyle var korna. Buna direkt basarsan çok bütün bina ayağa kalkar, korna çok bağırıyormuş. Yangın andından kullanmak için yani yangın andında olunmuyorsa bu korna kullanmak için değildir. Bakayım içeride biri var mı yok mu? Evet, içeride biri yok. Kapısı. Kapısına bakalım. Kapısını kontrol edelim. Arkadaşlar benden sesi olan hocam gayda. Hocam geliyordur belki de. Evet. Burası da görmüş olduğunuz gibi öğretmen değişiyor. Bazen arada sırada bu sınıfları sokuyorlarmış. Evet. Arkadaşlar bunlar e, bizim okula başka çocuklar da geldiği için çocukların e, çocukların derslerin ufak çocukların oynayacakları için böyle bir gibi böyle oyun bir bir yer alan hazırlamış başka hocam. Hocam burada oturuyor. Başka çocuklar geldikleri zamanlarda buraya geçiyorlarmış. Görüyorsun Mustafa Kemal Atatürk buraya yakışmış. Görüyorsun okuldu böyle. Evet. Hocam gelen büyük ihtimalle de e, bunun sınıfı hocam da inşallah hocam beni inşallah beni görmeden buradan çıkmam lazım. Çünkü izinsiz girdik. Hocam görürse çok kızar. Hangi hocam gelecek? Öğretmen değişiyor. Hocanın özel eşyaları var gelen. Ben bunları çekmeyeceğim ayıp olur diye. Bakayım kimse var bu katta. Kimse yokken hocam görmeden direkt çıkmam lazım. Arada bu kapıları kilitliyorlarmış. Kapıları kapıları bazen kilitli, kilitlemeleri gerekiyormuş. Çünkü sınıfa hiç kimse izinsiz girmesin diye hocam görmeden izinsiz girebildik mesela. Hocam Samsun iyi ki de görmeden iyi ki de çıkmış ise. Evet, sensörle lamba sensör algılıyor, görüyor. Arkadaşlar bu kata bakalım, bu katta ne varmış? Çocuklar hangi derslerin durumları gelecekmiş? Evet, bu ders doluymuş.
Arkadaşlar Yasemin hocam karşı yarışan olan ufak çocuklar da geride. Saat kaç? Arkadaşlar saat birazdan on ikiye geldikten sonra birazdan hocam gelene kadar inşallah Allah kısmet ederse video çekebilirim. Burayı kapatmışlar kapıyı. Burayı kapatmamışlar ama. Evet arkadaşlar, camından başka hocam hocam olduğunu anlayabiliyorum. Ufak çocuklar da oyun yapıyorlarmış. Ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. Bak camının önünde hocam olduğunu anlayabiliyoruz.
İzin alman gerekiyor.
Bak, bak burada dedi izin almamız gerekiyor. Sonra kapını kapatayım. İzin almam gerekiyor demiş. Ne yapayım ben girmedim. Hocamı ben şeyden gördüm. Camından anladım. Camdan baktım, camdan anladım. Camının önünde aynası varmış. Aynadan anladım gençler. Ne yapacak? Ufak çocuklardı. Derslerin eğitimini algılamayı ana okul sınıflarını İngilizceleri ders yapıyorlarmış. Ders eğitimi yapıyorlarmış. Evet. Aşağı inelim. Aşağıda katta ne var ne yok. Görüşme odası daha önce de gençler yeni hocamın odasına, hocamın odası değişti. Onu da ziyaret etmemizi istiyoruz. Bak. Hocam daha önce de çatı katında aldı beni ya. E, müdürün odasına müdürün odasına çekiyordum arkadaşlar. Hocam da odası buradaydı. Çünkü müdür görüşme odasını değiştirdi gençler. Hocamın odası buradaydı. Ee, görüşme odası daha önce buradaydı. Buraya değişmiş. Buraya almışlar. Hocamın yeni odasına buradan kalkıyor. Tam bu. Bak burada görüşme odası yazıyor ya, burada tam görüşme odası. Tam buraya almışlar. Aa, burayı açmayacağım çünkü ders olabilir. Birinci derslerinde hocam da daha önce de buraya girmiştik. Buradaydı yani. Arkadaşlar o hocam ha. İkinci kata izinsiz sınıfa girdiğim ee, o hocamdı gençler. Pardakla gösterdiğim gibi o. İyi ki de beni görmedi ha. Erkek değil, bayan gençler. Arkadaşlar çatı katına çıkalım. Çatı katında ne var ne yok. Evet erkek. Erkek. Atilla hocam aman gençler. Birisi. Arkadaşlar çatı katında ders varmış. Ders varmış ama çatı katında Atilla hocanın konuşma sesi duydum. Üst katta gelen ders var. Başka çocuklarla da derse giriyormuş. Yani arkadaşlar o dersleri büyük ihtimalle de başka çocuklarla bitirecekmiş. Ondan sonra AYDEDE Elektrik'le Emir'le gelecekmiş.
Evet arkadaşlar, aşağıdan da planetin planetin alarm, hırsız alarmın şeyinin gençler tuş takımın sesi, dittik sesi sesi geliyor aşağıdan. Kayda bu kapı açıldığında çıkartıyor o ses. Evet arkadaşlar, kaydı dosyalarını azalıyor. Dosyalarını azalacak. Daha önce o öğretmen kayda. Arkadaşlar o ders kayda, ikinci dersinde kayda, bu hocam da kayda. Çatı katındakiler yaşayan o hocamla gelecek kayda. Olabilir belki. Atilla hocam bir iki tane büyük ihtimalle de ikinci der, ikincisinde dersinde büyük ihtimalle onunla gelecek kayda büyük ihtimalle de. Bekliyorum ama on ikiye kadar bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız video çekmene izin vermez. Hemen videonu kapatmam lazım. Atilla gelirse videoyu kapatmam lazım çünkü Atilla izin vermeyebilir bu videoya. Söyleyeyim. Söyleyeyim yani. Haberin olsun yani. Aşağıda da bir şey yok. Burada da görmüş olduğunuz gibi bunlar gayet engelli için yapılmış ama bu gereksiz yapmışlar. Ne işe yarıyor ki? Baksana gereksiz duruyor. Sandalye olarak kullanıyorlardır. Bunlar gayet büyük ihtimalle engelli için kullanıyorlardır. Hastalık engelini, arabası engelini kullanıyorlardır. Bak tekerlekleri var, hem de arabası var. Görüyorsun yani. Burası birinci kat olarak geçiyormuş. Ben buraya diyeceğim ki ikinci kat. Bu bina üçüncü, üç katlı bir yer olduğu için de üç katlı diyeceğiz. Bu katı öyle vermişler. Birinci katlı diye öyle vermiş. Alakası yok, görüyorsun. Görüşme odası taşındı ya bak. Paldaklı takip ettiğim gibi bayan öğretmen var. Buranın sınıfı ilgilenen oldu gençler. Ama aşağıda görmüş olduğunuz gibi aşağı katta müdürle görüşüyor. Evet. Arkadaşlar sessizce çatı katına çıkalım. Atilla hocam oradaydı değildir.
Arkadaşlar öğretmen orada. Asla çıkamayacağım. Hocam çünkü bağırır izinsiz. Çatı katını maalesef izinsiz almıyorlarmış. Çünkü bana bağırır, korkarım acayip. O yüzden çatı katına çıkmayacağım. Ancak beni alacak, beni aldıktan sonra alacak bir tek. Beni aldığın zaman çıkar çık çatı katına mevcut. Yapacak bir şey yok ki yani arkadaşlar. Ben ne yapayım yani? AYDEDE Elektrik hem de okulla ilgilenenleri video çekiyor. Keyifli iyi, iyi geçiyor. Güzel geçiyor yani. Evet. Görüyorsun yani. Ben bunu da selam vereyim.
Bu kim? Emir mi?
Merhaba. Selamünaleyküm.
Merhaba. Merhaba.
Başka biri gelmiş. Hocam değilmiş ya.
Hadi gel. Çal.
Kimse yok, ben o sınıfa ben girmiştim. Daha önce de bakmıştım. Görüyorsun.
Ama şey öğretmenimiz gelmemiş daha önce. Ha Emir niye açtın bize kapıyı?
Yani öyle. Ya öğretmen aşağıdaydı ama.
Ha? Hayır kapıyı kapama. Kapı açık kalacak. Tamam.
Kapı açık kalması lazım. Onunla da hocam da gelecek. O çocuğunu ilgilenmesi lazım muhtemelen.
Nasıl belli?
Muhtemelen o çocuğu ilgilenmesi lazım. Müdürle görüşüyordu. O hocamdı. O hocam da gelecek ayda. Genel büyük ihtimalle öyle gözüküyor.
Bundan koyabilirim değil mi? Normal koyuyorum bundan.
Evet arkadaşlar aşağıda abone olmaya devam ediyorsunuz. Bizim evimizde parka yaşayan çocuklara dedim ki AYDEDE Elektrik yaz, abone ol. Sağ olsun, iyi ki de abone olmuşsunuz. Yorum atmak isterseniz yorum atabilirsiniz. Yorum bekliyorum. Videonun dakikasına baktım, on üç dakikası vardı bile. Abone olmaya devam edin. Abone olun. Bu videolarını beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Biz de takip ediyoruz. Instagram'a Instagram'dan takip ediyoruz. Facebook'tan takip, takip ediyoruz. Ee, yeni hocam da çıkacakmış o işten büyük ihtimalle de bu YouTube'dan takip edebiliyorsan da et gençler. Hocam sen, e, ben seninle hiçbir zaman YouTube'dan göreceğim. Seninle asla burada görüşemeyeceğiz ha. Söyleyeyim yani, haberin olsun yani. Arkadaşlar AYDEDE Elektrik, ben şu anda görmüş olduğunuz gibi burada Planet Alarm gezdirmiştim. Bunun da ismini nerede olduğunu söylemiştim. Ee, Bakırköy'deyim. Bahçeşehir'de değilim gençler. Bizim okul Bahçeşehir'de değil, kapatıldı artık, o Bakırköy'e taşındı büyük ihtimalle de. Bakırköy'e buraya taşındı. Evet arkadaşlar, çatı katından bak hocam gelmiş burada. Arkadaşlar videonu kapatıyoruz. Bak hocam Atilla hocamız burada. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like at, atmayı unutmayın.
Öpeyim bir kere de öyle git. Burada.
Arkadaşlar bugün videonu kapatıyoruz. Videonun sonuna geldik. Yorum atmayı unutmayın. Beğenin. Al. AYDEDE Elektrik yazarsam benim ben önden gidiyorum. Erkek Atilla benim, benim yanım, benim arkamdan takip ediyor. Arkadaşlar bu sınıf burası. Bu sınıfla dersler başlıyoruz. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. AYDEDE Elektrik'te kalın. Bay bay. Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bizim YouTube ee, bazı videolarına telif hakkı gelmiş. YouTube şikayetleri varmış gençler. Ee, AYDEDE Elektrik'in e, bu ölümlerin markasını görememesi lazım gençler. Çünkü bizim eve ceza geleceği için e, markasını kapatacağız. E, ev alarmı olarak söyleyeceğiz. Kapı zili, telefon için olarak söyleyeceğiz. E, arkadaşlar takipçi sen hiç üzülme. Daha çok yeni videoları gelecek. Daha çok yeni videoları gelecek. Bizim telif hakkı YouTube şikayetleri varmış. Bazen videoları silinmesi lazım. Onun yerine çok eğlenceli video çekilecek. Sana söz takipçi. Kapatıyorum videoyu. Kendinize bakın. AYDEDE Elektrik'te kalın. Bay bay.